Herkes yatmış.
Çıkalım mı? Gel.
Nereye çıkıyoruz?
Merak etme. Fazla uzağa değil. Gel.
Çıkıyoruz deyince bu kadar yakına geleceğimizi tahmin etmemiştim. Kamran? Bu ne?
Aç bakalım.
Kamran? Bunu nereden buldun?
Biraz zor oldu ama yetişti.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Feride. Bir de burada. Bir de burada.
Kamran oradan öptüm ya.
Feride ne olur ama yaşlı, hasta, unutkan o hadi ne olur.
Sıntır.
Gel benimle. Gel benimle. Annenle babanın tablosu gibi. Seninle benim tablomu yaptırıp yanlarına astıracağız.
Sen beni bugün ağlatmaya yeminlisin anlaşılan.
Ben seni mutlu etmeye yeminliyim.
Feride. Annemle konuştum. Evlendikten sonra bu odayı kullanabiliriz.
Konağın en ferah, en büyük odası burası.
Kabul ettiğine çok sevindim. Ona göre eşyaları değişecek çünkü. Mesela diyorum ki şurayı. Şuraya şöyle yatağımızı koyarız. Yanına da beşiği.
Beşik mi?
Beşik tabii. Yani kalkıp yorulma diye. Hemen yanına koyarız, sen uzanırsın. Merak etme. Ben sana yardım ederim. Oğlumuza birlikte bakarız.
Oğlumuza.
Oğlumuza. İlki erkek sonra kız. Sonraki erkek sonra kız. Erkek kız, erkek kız. Erkeklerden futbol takımı kuracağım. Kızları da her vilayette bir muallime göre artık hesaplayıp... Latife ediyorum. Latife ediyorum. Ama Feride düşünsene. O çocukların cıvıltısını düşün. O sofranın kalabalık oluşunu düşün. Uzun yaz gecelerini düşün. İstemez misin?
İstemez olur muyum Kamran? İsterim tabii. Mutlu olurum en birçoğundan.
O halde anlaştık. Çocuklarımız olacak en birçoğundan.
Sıntır. Kamran çok mutluyum, çok huzurluyum. Böyle sanki baştan aşağı şükürden ibaretim. Yani şu an zaman durabilir. O kadar mutluyum.
Feride, mülteciler hakkında anlatılan hikayeleri bilir misin? Hani artık sürgün ve hasrettir ya onların ömürleri. Zaman dursun diyebilecek kadar huzurlu hissettikleri yeri, vatanı kabul eder mülteciler.
Göğsünü vatanım sayman boşuna değilmiş demek ki.
Canım.